Evet arkadaşlar, bir gün spor yapacağız. İlk olarak spor yerine gidip sporları göstermem lazım. Şimdi bekleyin, şimdi gidiyoruz. Evet, şimdi sporlarımıza başlıyoruz. İlk spor bacak açma egzersizi olacak. Bu egzersiz için dikkatli olun. Kendinizi sakatlamayın. Bu bacak açma egzersizi için birkaç alıştırma yapacağız. Sonra bacağınızı belki açabilirsiniz. Şimdi hemen başlıyoruz. İlk olarak egzersizlerden başlayalım. Bu egzersizleri dediğim kadar yapın. Bu egzersiz örneğin bu egzersiz şu şekil bir hareket. Bakın. Bunu sadece 60 dakika yapmanızı istiyorum. Pardon, 60 saniye yapmanızı istiyorum. Kafam karıştı da. Şimdi sonra ne yapacağız? Tabii ki de sonra da şunu yapacağız. O da aynı şekilde 60 saniye. O da şu şekilde bir hareket. Bakın. Bu şekilde hareket. Tamam. Onu da 60 saniye yapıyoruz. Sonra en son hareketimiz de şu. Bunu da aynı şekilde 60 saniye yapıyoruz ve bu kadar. Şimdi başka egzersizler için yorumlar kapalıysa yazın, kapalıysa da başka videolarımda yorum açıksa onlara lütfen yazmayı unutmayın. Şimdi diğer egzersiz için başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir bacağı nasıl 14 günde eritebileceğimizi söyleyeceğim. İlk olarak tamiratları dinleyin. Şimdi ben size hemen tamiratları göstereceğim. Birlikte yapalım. Tamam mı arkadaşlar? O zaman başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak hareketi hatırlamaya çalışıyorum. Hareketi hatırlayan var mı? Evet, hatırladım. Şimdi ayağa kalkıyoruz. Ve bakın şimdi. Bakın. Bu.
Bu arkadaşlar. Bakın şimdi bir daha yapıyorum bak. Bu bacakları 14 günde şekil şey yapıyor. Bacaklarınızı inceltiyor iç kısımlarını. Evet işte bu şekilde de devam. Hadi bakalım. Evet ben biraz yoruldum, siz devam edin. Şimdi yapıyorum. Evet arkadaşlar bu şekil yaptıktan sonra devam ediyoruz. Devam. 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 Evet bu şekilde devam ediyoruz. Evet şimdi şekil yapıyoruz. Bakın. Bakın. Biraz ben şuraya gideceğim. Topu hemen çekiyorum size. O hareketi yapmaya devam edin. O top kameraya çarptı, üzgünüm. Evde top geziyor ya. O da orada okula giderken öğretmen bir kez istemişti. Benimle yapmaya devam ediyorsunuz. Değil mi?
Bakın şöyle bir şey var. Her böyle yaptıktan sonra şimdi diğer tarafı yapacağız. Hemen her zaman bir yere yapınca diğer tarafı yapmalıyız. Bunu sakın ha unutmayın. Aklınızda kalsın. 14 günde bacaklarımızın iç kısmı incelecek. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu yapıyoruz bakın. Şu şekilde parmak uçlarımız böyle olacak. Bakın şu. Bu sefer birazcık daha farklı bir hareket. Çünkü parmak uçlarımızı bu sefer havaya kaldırıyoruz. Ama bu değil. Sadece bu kadar. Siz burada devam edin. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Şimdi diğer tarafa aynı şeyi işliyoruz bakalım. Yine bu. Şimdi başlamadan önce şekil. Şimdi başlayabiliriz. Arkaya dikkat edin böyle. Şimdi siz devam edin. Yine parmak ucuna doğru yapıyoruz. Buraya giderken. Gördüğünüz üzere parmak ucuna yapıyoruz buraya öne giderken. Evet. Siz en iyisi telefon sesini %100 yapın. Lütfen. Yoksa beni duymakta zorlanabilirsiniz. İşte bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdi devam edin. Böyle devam edin. Aferin sizlere.
Ben takipçilerim için ne isterlerse yaparım. Benim için para önemli değil arkadaşlar. Benim için siz sadece beni sevin, beni böyle şey yapın, sizi mutlu etmek için falan yapıyordum ben bu YouTube kanalını. Gerçekten. Yemin billah. Normalde yapmazdım. Canım istedi yapmak. Sizi mutlu etmek için yaptım. Bu sefer de bakın parmak ucum şu şekilde oluyor bak. Şarkı sanki bakın. Böyle devam edelim. Bir dakika şunu bir kaldırayım. Heh. Of, ben yoruldum arkadaşlar. Siz biraz devam edin. Ben biraz terledim. Hem de kıvırcık olduğumda. Şimdi devam edebiliriz. Biraz şekil yapalım. Bakın. Durun, yanlışlıkla çıplak bacak açacağım ya. Böyle o kadar jimnastiğe gidiyoruz. Boş yere değilmiş ha. <laughs> Neyse. Şimdi diğer tarafa. Evet, bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Öptüm. Daha fazla egzersiz videosu istiyorsanız yoruma nasıl bir egzersiz istediğini söyleyin. Ben de size nasıl yapıldığını gösteririm.